Pardon. Evet. Nevşehir merkezdeyiz. Daha doğrusu kalesindeyiz. Evet. Şöyle bir gidelim. Taşların arasında ağaçlar var. Kapadokya bölgesine de yakın zaten Nevşehir ilçeleri. Göreme'ye 8-9 kilometre uzaklıkta. Hakim bir tepede Nevşehir Kalesi var. Şöyle. Burada tarihçesi var. Eski Roma ve Bağdat İpek Yolu'nun korunması amacıyla kullanılmasından önem arz etmektedir diyor. Şuradan çıkalım. Nevşehir Kalesi. Ekim 2020 yılındayız. 17 Ekim ya da 18 Ekim bugün. Şu anda bakamadığım için. Evet. Buradan Nevşehir'i kuş bakışı görebilirsiniz. Şurada Luna Park var. Evet. Arabam da orada satılacak. Onunla son gezmem. Evet. Şöyle bir gezelim. Özkan yeğenim de bana eşlik ediyor. Yorulduğum zaman arabayı o kullanıyor. Araba sürmeyi de ben öğrettim. Ben yetiştirdim. Şimdi bana faydası oluyor. Evet. Şöyle bir ucuna doğru gelelim. Şuradan baktığımız zaman, evet, şurada üniversite mi bilemiyorum ama stat orada.
Burada fotoğraf çekme yeri var. Kale hatırası diye.
Evet, Nevşehir böyle bir alanda. Şuradan geçebiliriz. Biraz kurallara uymuyoruz ama. Evet. Şöyle. Kale. Kalenin çok yüksek binalar yok. Gördüğünüz gibi bir İç Anadolu şehri. Klasik İç Anadolu şehirlerinden biri. Şöyle yükseklere çıkalım. Belki yasak olabilir ama. Evet. Şurada yine gördüğünüz gibi Kapadokya bölgesini hatırlatan Kaya oyukları var. Evet. Şurada bir AVM'si var. Şurada. Nevşehir, Nevşehir eğer o anlamda kullanılıyorsa belki Yenişehir anlamda kullanılabilir. Burada fotoğraf çekme yeri var. Çok büyük bir şehir değil, il değil. Şurada yine gördüğünüz gibi Ürgüp Göreme tarafını hatırlatan kaya evleri var. Evet. Şuradan yavaş yavaş inelim. Evet. Burada gördüğünüz gibi kale şehre hakim bir tepede. İlginç, çok sık cami var. Şu bölgede 4 tane cami var. Nevşehir merkez şu ana yol boyunca. Şöyle ana caddesi orası. Evet, Nevşehir'den bugünlük bu kadar. Nevşehir merkezi, Nevşehir kalesinden kuş bakışı olarak en azından bir gördük. Şehirleri kuş bakışı olarak görmek, izlemek güzel oluyor. Bir başka videoda buluşmak üzere. Gezgin Nurhan Semiz'i takip etmeyi unutmayın.